İkimiz birden sevinebiliriz... Göğe bakalım... Şu kaçamak ışıklardan... Şu şeker kamışlarından... Bebe dişlerinden... Güneşlerden... Yaban otlarından... Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar... Şu aranıp duran korkak ellerim tut... Bu evleri atla... Bu evleri de... Bunları da... Gül bakalım. Falanca dura şimdi geliriz. Gül bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle iyi. Aferin Tarya. Herkes uyusun. İyi oluyor. Hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler. Açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Birsini uyutma. Bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi ağaçlar gibi. Suları mısınsın diye bakıyorum, sınıyor. Seni aldım, musunturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen, başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter, Belli elim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım.